Yay çeple, ileriye hep ileriye, tarımda berekete, yay çeple. İşte yay çep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yay çeple, ileriye hep ileriye, tarımda berekete, yay çeple. İşte yay çep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yay çep, yay çep.
Şu anda ekranları başında bizleri seyretmekte olan değerli üretici kardeşlerimiz, yayına emeği geçen bütün arkadaşlarımızla birlikte Ankara'dan hepinize merhaba. Efendim, bugünkü beraberliğimizde sizlere sebze zararlılarından lahana kelebeği, lahana güvesi, fasulye kapsül kurdu, yeşil kurt, kavun sineği ve çekirgeleri anlatmaya çalışacağız. Lahana kelebeklerinin ergin kanat açıklığı dört ila altı santimetredir. Kanatlarının esas rengi kremimsi beyazdır ve üzerinde siyah lekeler vardır. Yumurtası ilk önce saman sarısı rengindedir, daha sonra limon sarısı rengini alır. Larvaları olgunlaştığında dört ila beş santimetre boya ulaşır. Zararı larvalar yapar. Önceleri genç larvalar yaprakların kenarlarında toplu halde bulunurlar ve damar aralarını yüzeysel olarak kemirirler. Sonra bitkinin her tarafına dağılarak çok oburca beslenirler. Yaprakları tamamen yiyerek sadece kalın damarını bırakırlar. Bunun sonucunda bitkiler çalılaşmış hal alırlar. Ayrıca beslenmeleri anında çıkardıkları pislikler yağmur ve çiğ damlacıklarıyla bitkinin orta kısmına birikerek bitkiyi yenmez hale getirir. Birinci derecede tercih ettiği bitkiler beyaz lahana ve karnabahardır. Ayrıca turp, şalgam, kara ve kırmızı lahana da yaşarlar.
Lahana kelebeği kışı pupa halinde geçirir. İlkbaharda Nisan ayından itibaren kelebek uçuşu başlar. Birkaç gün sonra dişi kelebekler yumurtalarını konukçu bitki yapraklarının genellikle alt yüzlerine gruplar halinde bırakırlar. Hava sıcaklığına bağlı olarak yedi ila on dört gün sonra yumurtadan çıkan tırtıllar toplu halde beslenmeye başlarlar. Daha sonra bitki yaprağına dağılarak beslenmelerine devam ederler. Gelişmesini tamamlayan tırtıl bitkiyi terk ederek duvar, çit, ağaç gövdesi veya bitkisel artıklar üzerinde pupa olur. Yıllık döl adedi iklime bağlı olarak iki ila altı arasındadır. İlaçlı mücadelesinde kelebek uçuşlarının görülmesinden sonra yapılan kontrolde yüzde bir bulaşma saptandığında ilaçlama yapılmalıdır. Tırtıllar ilk gelişme dönemlerinde yaprakların genellikle alt yüzeylerinde bulunduklarından yaprakların alt yüzeyinin ilaçlanmış olmasına dikkat edilmelidir. Ayrıca kullanılacak ilaçların şeker gibi bir yapıştırıcı ile karıştırıldıktan sonra atılması, ilacın lahana yaprakları üzerinde tutunmasını sağlar. Lahana güvesi erginleri bir santimetre veya daha fazla uzun boyda olan kelebeklerdir. Olgun larva bir ila bir buçuk santimetre uzunluğunda ve yeşilimsi renktedir. Genellikle kışı pupa döneminde geçirir. İlkbaharda havaların ısınmasıyla birlikte pupadan çıkan erginler uçuşmaya başlar. Dişiler yumurtalarını yaprakların alt yüzüne bırakır. Yumurtadan çıkan larva yaprakta beslenmeye başlar. Zarar sadece larvalar tarafından meydana getirilir. Larva zararına uğrayan yapraklar kalbur gibi delik deşik olur. Larvaya dokunulduğunda çabuk hareketlerle geriye doğru gider ve bir iplikçik salgılayarak kendini yere atar. Gelişmesini tamamlayan larva yaprakların alt yüzlerinde pupa olur. Lahanadan başka turp, şalgam, hardal ve karnabaharda da zararlıdır. Genel olarak yurdumuzun her yerinde bulunur. Lahana güvesinin larvalarına ve zararına yaygın olarak rastlandığında kimyasal mücadele yapılmalıdır.
Fasulye kapsül kurdu ergini vücut uzunluğu on ila on iki milimetre olan bir kelebektir. Larva on bir ila on beş milimetre boyunda yeşilimsi mor renklidir. Dişi kelebekler tarafından yumurtalar çanak yapraklarının alt yüzüne veya kapsüllere bırakılır. Yumurtadan çıkan larvalar kapsülleri delerek içindeki danelerde beslenirler. Gelişmesini tamamlayan larvalar toprakta pupa olur, yılda iki ila yedi döl verirler. Fasulye ve benzeri baklagillerde zararlı olan larvalar, epidemi yıllarında yüzde yetmişe varan zarar meydana getirebilmektedir. Mücadelesinde kültürel tedbir olarak tarladaki bitki artıkları toplanmalı, hasattan sonra derin sürüm yapılmalıdır. Kimyasal mücadele ise kapsül oluşumundan sonra ergin uçuşları başladığında veya kapsüller üzerinde yumurtaları görüldüğünde yapılır. Kavun sineğinin erginleri yedi milimetre boyundadır, sarı renklidir. Larvaları bacaksızdır. Olgun larva bir santimetre boyundadır. Türkiye'de Doğu, Güney, Güneydoğu ve bazı Orta Anadolu illerinde yaygındır. Kavun sineğinin bitkide zararlı olduğu devre larva dönemidir. Önemli zarar birinci döl tarafından meydana getirilir. Larvalar çekirdek evini delik deşik ederek bozarlar. Çıkardıkları artıklarla kirlenmeye neden olur, kavunun pis kokmasına ve tadının bozulmasına yol açarlar. Karpuzlarda ise yumurtadan çıkan larva hemen çevresinde beslenmesi sonucu dokular gelişmez. Meyvenin dış görünüşü şekilsiz bir hal alır. Kavun sineği ayrıca acur, hıyar gibi bitkilerde de zararlı olur. Kışı bir yıl önce kavun tarımı yapılmış tarlada toprağın içerisinde pupa halinde geçirir. İlk kavun meyvelerinin meydana gelmesiyle topraktaki pupalardan kavun sinekleri çıkmaya başlar. Yeni çıkan erginler kavun bitkisi üzerinde kendilerini güneş ve rüzgardan koruyacak kuytu yerleri arayıp bulurlar. Yumurtlamaya başlamadan önce ve yumurtlama sırasında körpe kavun meyvelerini delerek meyve öz suyu ile beslenirler. Dişiler yumurtalarını körpe meyvelerin kabukları altına teker teker bırakırlar.
Yumurtadan çıkan genç larva, kavunun etli kısmı içinde çekirdek evine doğru beslenmeye başlar. Genç larva olgunlaştıkça çekirdek evi etrafında galeriler açarak beslenir. Daha sonra meyve kabuğunu delerek dışarı çıkar ve ergin olmak üzere toprağa girer. Yılda üç ila dört döl verir. Mücadelesinde kültürel önlem olarak tarlalarda kurtlanmış meyvelerin derin çukurlara gömülmesi ve üzerlerinin mümkünse kireçlenip kapatılması işlemleri yapılabilir. Öte yandan ilaçlı mücadele ile kavun sineği zararı yüzde yüze yakın oranda azaltılabilir. Bir yıl önce ekili alanlarda kavun sineği zararı görülmüşse, ertesi yıl kavunlar fındık veya ceviz büyüklüğünü aldığında birinci ilaçlama ve bundan on beş gün sonra ikinci ilaçlama yapılmalıdır. Kavunun gelişme süresi çok uzun olan yerlerde üçüncü ilaçlama yapılabilir. İlaçlamadan iyi sonuç alınabilmesi için sabahın erken saatlerinde rüzgarsız havalarda yapılmasına ve meyvelerin iyice ilaçlanmasına özen gösterilmelidir. Değerli üreticilerimiz, yeşil kurt erginleri yaklaşık dört santimetre kanat açıklığı olan kelebeklerdir. Genel görünüşleri bejimsi kahverengidir. Larvaları olgunlaştığında boyları dört santimetreye ulaşır. Yeşil kurt zararını larvalar yapar. Genç larvalar yapraklarla beslenir. Daha sonra domates, biber, patlıcan ve bamya gibi sebzelerin meyvelerini delerek içine girer ve orada beslenir. Bir meyveden diğerine geçerek birçok meyvenin zarar görüp çürümesine neden olurlar. Yeşil kurt sebzelerden domates, biber, patlıcan, bamya ve baklagiller, diğer bitkilerden pamuk, mısır, tütün ve bazı süs bitkilerinde zarar yapar. Mücadelesinde alınacak kültürel önlemler olarak tarlada ve çevresinde yabancı ot temizliği, Çürük domateslerin tarlada bırakılmayıp imha edilmesi söylenebilir. Yeşil kurt mücadelesinde koruyucu mücadele esastır. Bu nedenle larvalar meyveye giriş yapmadan önce yüz bitkide beş bitki bulaşıksa ilaçlamaya başlamak gerekir. İlaçlamadan on gün sonra tarlalar tekrar kontrol edilmelidir. İlaçlamayı gerektirecek yoğunluk varsa ilaçlama tekrarlanır. Toz ilaçlar sabah erken saatlerde rüzgarsız bir zamanda, su ile atılan ilaçlarsa yine sabah erken veya akşam üzeri atılmalıdır. Bitkinin iç ve alt kısımlarına ilacın isabet etmesine dikkat edilmelidir. Çekirgeler kültür bitkilerinin en önemli zararlılarındandır. otuz bin dolayında türü olup çok çeşitli bitkilerle beslendikleri için tarımsal yönden ekonomik kayıplara yol açarlar. Ülkemizde geçmiş yıllarda zaman zaman büyük oranda zararlara yol açan çekirgeler kısa antenli çekirgelerdir. Tarla çekirgeleri olarak da bilinen bu çekirgeler içinde Fas çekirgesi, İtalyan çekirgesi ve Madrap çekirgesi en önemlileridir. Bu çekirgeler yaşam devrelerinin tümünü yurdumuzda geçirirler. Bu nedenle yerli çekirgeler olarak tanınırlar. Son zamanlarda özellikle ormanların çevresinde kültür alanlarının çoğalmasıyla yeşil çekirge zararları dikkati çekmeye başlamıştır. Yeşil çekirgeler uzun antenli, narin yapılı, yeşil veya kahverengi renktedirler. Dişilerinde uzun kılıç şeklinde yumurta koyma borusu bulunur. Yılda bir döl verirler. Çekirgeler polifag türlerdir. Kesin bir besin tercihi yapmaksızın bitkilerin her türlü yeşil aksamlarında beslenebilirler. Özellikle salgın dönemlerde zarar yaptıkları alanlar adeta yangından çıkmış bir görünüm arz eder. Çekirge zararlılarının bu boyutları nedeniyle çekirge mücadeleleri devlet yardım mücadelesi şeklinde yürütülmektedir. Çekirge salgınlarını önlemek açısından zararlının yumurta bırakma alanları Nisan başlarından itibaren periyodik olarak gözlenir, sayımları yapılır. Mücadeleyi gerektirecek nimf yoğunluğuna ulaşılması halinde teknik elemanların denetiminde kimyasal mücadeleye başvurulur.
Çekirgeler ergin döneme ulaşmadan mücadelenin bitirilmesi gerekir. Bu dönemdeki bir aksaklık veya gecikme çekirgelerin daha geniş alanlara yayılmasına neden olabileceği gibi mücadeledeki başarı oranını da azaltır. Tarla çekirgelerine karşı toz, yeşil çekirgelere karşı sıvı ilaç, kara çekirgelere karşı ise kepekli yem uygulamaları önerilmektedir. Değerli üreticiler, sebze zararlarına ayırdığımız beraberliğimiz burada sona eriyor. Bir başka beraberliğimizde sizlerle tekrar birlikte oluncaya kadar ürününüzün bol, kazancınızın yerinde olmasını diliyoruz. Hoşça kalın efendim.
Yay çeple, ileriye hep ileriye, tarımda berekete, yay çeple. İşte yay çep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe.